Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Kolay gelsin. Selamlar, saygılar.
Teşekkürler. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Efendim ben 41 yıllık evliyim. Eşimle son yıllarda cinsel ilişkiye giremiyorum.
Hı hı.
Eşim bana sözlü ve bazen fiziki şiddette bulunabiliyor. Ayrılalım, evlen diyor. Efendim en çok zoruma giden var. 4 tane torunumuz var. Ben böyle bir güzide yuvayı yıkmak istemiyorum. Eşimle her zaman için çok güzel yıllarımız geçti. Hiçbir özel günlerimizi boş geçirmedik. Affedersiniz, evlilik yıl dönümlerimizde mutlaka bir otele gider. Oralarda evlilik yıl dönümümüzü kutlardık. Halen aynı şeyleri yapıyorum, ayırtıyorum ama istemiyor. Bu konuda zat hallerinizden ve bizim gibi ben 66 yaşındayım efendim.
Siz kaç yaşındasınız? Eşiniz kaç yaşında?
62.
62 yaşında. Hangi süreye kadar evliliğinizde cinselliğiniz hiç sorunsuz devam etti?
Son 5-6 yıla kadar diyebilirim efendim.
Hı hı. Son 5-6 yıldır artık karınız sizinle bir cinsel münasebete girmek istemiyor.
İstemiyor efendim.
Ve size diyor ki git, yani sen bu duygunu nerede tatmin edersen orada tatmin et diyor size.
Gerçi ona da hak ver.
Bu da siz de diyorsunuz ki bu benim için çok onur kırıcı bir şey. Benim için bir şiddettir bu.
Evet efendim.
Bu konuda eğer karınıza ısrarcıysanız, çünkü bir kadına bu konuda hiç ısrar etmemek lazım. Çok yanlış bir şey. Eğer ısrar ediyorsanız o nedenle git hani kadınları ücretli ya da paralı diye hiç tanımlamamak lazım. Yani şöyle, dışarıda ne yaparsan yap, yeter ki beni rahatsız etme diyor kadın.
Acaba bir rahatsızlığı olabilir mi eşinizin? Alo.
Efendim.
Acaba eşinizin bir rahatsızlığı olabilir mi?
Eşimin de elbette rahatsızlıkları var. Ben onu saygıyla karşılıyorum, anlayışla karşılıyorum. Tansiyon gibi, şeker gibi rahatsızlıkları var. Ama ben bunu mesela bir evliliğimizin ilk yılları gibi ya da orta yaşlardaki bir ilişki istemiyorum. Bunu mesela süreli olsun, zamanla olsun. Ama bunun da bir cinsel hayatında insanlar için nedenli önemli olduğunu biliyorum. Tüm uzmanlarımız da zaten bunun evliliklerin %80, %90'a yakınının cinsellik olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Ama ben %80, %90 değil, ben %30-40'a bile razıyım şu anda efendim.
Mesela çok özür dilerim, yani çok affedersiniz, özür dileyerek soruyorum. Mesela ayda bir bile olsa bu benim için yeterli mi diyorsunuz?
Aynen efendim.
Aynen.
Şimdi 40-41 senelik evlilik var ya, çok uzun bir ömür yani, değil mi?
Evet.
41 yıl. Siz bu konuda sabırlı olabilirsiniz. Nasıl Ramazan'da oruç tutuluyor, 10 saat, 18 saat, 16 saatler yemek yenmiyor. Bir müddet kendinizi oruç tutuyor gibi karınıza sadakat içinde hissedip olabilir.
Ama aylardır birlikte olmuyorlarmış zaten.
Ama o zaman şunu söyleyeyim. Şimdi 62 yaşındaki bir kadının cinsel hayatı devam edebilir. Ama unutmayınız ki menapoz gibi bir durum var. Ve kadınlar menopoza girdikten sonra cinsel hayatlarındaki istek azalabilir. Bir de beyefendi üstü kapalı bir şey söylüyorum. Fiziksel sıkıntılar olabilir bazı kadınlarda. Menopozdan kaynaklı. O fiziksel sıkıntılardan dolayı kadının bu konuda bir acısı, isteksizliği olur ve acısı olur.
İsteksizliği. Ha.
Mutlak surette bu iki nedendir. İkisi bir aradadır. O yüzden bir kadın doğum uzmanından mutlak surette yardım alması lazım. Yani gidecek, bu konuyu çok açık açık anlatacak ve doktor ona ne yapması gerektiğini söyleyecek ve emin olun ki o sizin istediğiniz ölçüdeki cinsel hayatınıza faydası olacak. Ama ben 41 yıllık evlilikte bir adam ben cinsel hayat istiyorum, karım istemiyor diye sorun yaratmasını kabul etmem. Bir sabırlı bir dönem vardır. Kadın aslında 62 yaşında cinsel hayatı devam edebilir ama bir doktor yardımı lazım ve fiziksel olaraktır bu.
Evet ve bu konuda şunu bilmemiz gerekiyor ki bakın tıbbın bir uzmanlık alanında cinsel terapi uzmanlığı diye bir bölüm var.
Var.
Bakın cinsel terapi uzmanlığı ve bunu doktorlar yapıyorlar.
Tabii.
Nasıl ki işte tiroidin olduğunda dahiliyeye gidiyorsun, endokrine gidiyorsun değil mi?
Hı hı.
Gözün ağrıdığında göz doktoruna gidiyorsun. Miden ağrıdığında gastroenteroloğa gidiyorsun değil mi? Böyle branşlar var.
Tabii. Aynen.
Cinsellikle ilgili bir problem de yaşadığında lütfen bu konuda bilgimiz olsun.
Doğru.
Cinsel terapi uzmanları var.
Ama bak kadının menopozlu bir kadının haklı nedenleri vardır.
Mutlaka vardır.
İsteksizlik ve fiziksel ve bu konuda adamların asla ve asla bu benim ihtiyacımdır. Dünyanın en kadın da bunu duymak istemez. Kadın bunu bilmek istemez. Yani bir erkeğin ihtiyacıdır bu. Ne yapalım? Canı acısa da öyle de olsa böyle de olsa bunu kocamla beraber yaşamam lazım diye düşünmemek lazım. Karşılıklı birbirinizi isteyeceğiniz bir durum olması lazım.
Evet, yani senin burada çok güzel bir konuya değindin.
Yaşınıza göre.
Yani o kadının içinde bulunduğu menopozdan dolayı İşte bir takım rahatsızlıklar olabilir, canı acıyabilir.
Evet. Evet.
Yani bu cinsel konuda problem yaşayanları birazcık böyle eştiğin zaman altından yüzlerce neden çıkıyor.
Aynen.
O yüzden ne olur çiftler cinsel problem yaşadığınızda yaşınız kaç olursa olsun cinsel terapi uzmanına başvurunuz.
Aynen.
Size de söyleyeceğimiz bu olabilir.
Evet ve tabii.
41 yıllık karınızdan sizin de birlikte olmuyor diye vazgeçmeyeceksiniz herhalde.
Asla, asla böyle bir başlığınız, böyle bir baskınız, böyle bir şey asla olmamalı ve 62 yaşında bir hanımefendi dışarılara git diyorsa evde biraz ısrar var demektir. Onun öyle söylemesi de çok hoş değil.
Kim bilir nasıl canı acıyordur, canına tak etmiştir.
Evet ama menopozlu kadına sıcak basar, ter basar, sıkıntı basar. Fiziksel olarak yumurtlamamaktan dolayı, üstü kapalı söylüyorum, yumurtlamamaktan dolayı sıkıntı vardır. Ama çaresi dediğin gibi cinsel terapi yapan, yani bir kadın doğum, yani terapiye bile belki gerek yok. Bir kadın doğum uzmanı bunu çok kolay çözüyor.
Evet. Yeni telefon.
Nasıl şeyler var değil mi?
Valla çok büyük dertler var.
Çok enteresan.
O kadar büyük dertler var ki o yüzden derdimi dinliyorum, derdimden iğreniyorum.
Evet.
Onun derdini dinliyorum, kendi derdime imreniyorum. Diyorum ki yani Ya Rabbi şükürler olsun.
Evet ya, evet. Ha, ne güzel söylemiş.
Bendeki de dert değilmiş dediğimiz dertler var. Alo.
Efendim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Canlı yayındasınız. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ne? Evet.
Merhabalar, ben Nur Viral, Funda Özkalyoncu. Canlı yayındasınız.
Merhaba, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sizi seviyorum. Hoş bulduk.
Canımsınız. Teşekkür ederim. Duygularımız çok karşılıklı. Buyurun.
Evet.
Heh, sorunu anladım. Sizin televizyonun sesi açık, beni daha geç duyuyorsunuz. Televizyonun sesini kapat.
Kıstım.
Heh.
Tamam, kıstım.
Telefondan böyle konuşalım.
Evet, konuşalım.
Hoş geldiniz.
Ya çok uzun uzun anlatmaya gerek yok. Ben sadece üzerinden geçeyim. 13 yaşında beni kaçırdı. Ondan sonra çok şiddet yaptı bana yıllarca.
Ah, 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 ah.
Sonra 3 tane çocuk doğurdum. Allah rahmet eylesin, bir tanesi vefat etti.
Hı.
Ondan sonra ben ayrıldım. Eşimden ayrıldım. 9 sene ayrı kaldım. Fakat hiç peşimi bırakmadı. Hep geldi, haber gönderdi, şudur budur. Sonunda millet araya girdi Türkiye'de tabii ki. Bizi yine birleştirdiler.
Barıştırdılar. Tamam.
Barıştırdılar. Evet. Fakat 2 sene gene bunlar kaldım ama bende asla ne sevgi ne saygı hiçbir şey zaten olmadı. Hiç.
Gene ben bunu idare ettim 2 sene.
Hı hı.
Baktım olmuyor. Sonra kendisi gitti yurt dışına. Bunun evi var.
Hı.
Eşyalarını getirip bıraktım evine. Şimdi eve almıyorum onu. Fakat yine durmuyor. <laughs> Gene hep ağlıyor. Beraber olalım. Bir odada yatıp kalkıp gideyim. Ama bana hiçbir şey yok. Şiddeti var, aşağılaması var. Yani benim kafada değil. Ben böyle çok rahatım. Yine arkadaşlar demeyeyim de onun tarafları hep yine al yazıktır, günahtır. Yani hangisini yapmam gerekiyor ki ben kendimden sorumluyum. Onu alırsam beni aslar.
Sizin gönlünüz ne istiyor? Gönlünüz ne istiyor sizin?
Ben gönlüm benim böyle çok rahatım. Yalnız yaşamakta rahatım. Ama o beni bırakmıyor işte. Arabama zarar veriyor. Hani telefon açıyordu, çok rahatsız oluyordum. Şimdi telefonlarını da açmıyorum. Ne yapacağız?
Şiddete yani
Ya çok çok kolay. Zaten kendi kararınızı şahane vermişsiniz. Hiç kimseyi dinlemeyin ve şiddet olan bir yerde asla kalmayın. Ne münasebet. Anneniz sizi 9 ay karnında taşımış. Ondan sonra nasıl evlat büyütüldüğünü hepimizin evladı olduğu için biliyoruz. Ne münasebet ki bir adamdan dayak yiyerek bir ömür. Aslında ona çocuk da doğurmamak lazım ama keşkeleri boş verelim. Ama şiddete uğradığınız yerde asla kalmayın ve tereddüt edecek bir şey yok. Sizin işiniz aslında çok kolay. Adamı eve almayın ve asla ve asla bir beraberlikte hiç düşünmeyin. Ama böyle birisi peşinizden koşuyor diye böyle küçücük gülüşlerinizin arasında sanki böyle bundan da hoşlanıyormuş gibi bir şey hissettim. Gerçekten çok doğru bir duygu değil. Bir işe de yaramaz. Yani paramızla 5 kuruş etmez o duygu. Peşinden koşarsa koşsun. Gelecek dayak atacak yani günün sonunda bu. O yüzden asla ve asla kalmayın adam. Dayak ne demek ya?
tabii neticede aslında hep diyoruz ya son kararı insanın kendisi veriyor.
Şiddet ne demek yani? Aynen.
Ve o kararınız sizin seçiminiz oluyor, hayatınız oluyor, seçtiğiniz hayat oluyor. Ama Funda'nın şu lafına çok katılıyorum. Yani şiddetin olduğu yerde, bakın hani evlilikleri kurtarın kurtarın falan diyoruz ya.
Olmaz.
Şiddetin olduğu bir evlilikte 5 tane çocuğunuz bile olsa bir dakika durmayın derim.
Durmayın, evet. Arabanıza zarar veriyorsa gidin suç duyurusunda bulunun. O kadar da şey değil yani.
Evet. Tabii onun akrabaları tabii ki söyler. Siz misler gibi bir kadınsınız anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Tabii diyecek yani bu yazık bu adama. Bakıcı arıyorlar bundan sonra.
Ha şöyle diyorlar bir de, biliyor musun? Türkçesi şu. Sen bu adamı çek. Aa, hayırdır?
Evet.
Hayat bir kere ve tek kere. En kıymetli zamanlarınız şimdi.
Doğru doğru, Türkçesi o. Sen bu adamı çek.
Çek diyorlar ya ve dışarıdan bunu uygun görüyorlar. Oldu. Ne münasebet yani. Şimdi siz yaşınızın, keyfinizin bir de bir evlat acınız var. Bir erkek olmasa ne olur ki? En hayırlısı olur.
Peki teşekkür ederiz. Alo.